Tarım, binlerce yıldır insanlığın en önemli temel ihtiyaç kaynağıdır. Bu ihtiyacı sağlamak için, siz değerli çiftçilerimiz binbir zorluk ile tarlayı sürüyor, ekim yapıyor ve yine binbir zorluk ile ilaçlama gerçekleştiriyorsunuz. İlaçlama yaparken hem kendi sağlığınızdan ödün verip, hem de oluşabilecek verim kaybını göze alarak, sıcak yaz günlerinde, zamanınızın büyük bölümünden fedakarlık yaparak, topluma büyük katkıda bulunup, tarımı geleceğe taşıyorsunuz. Baibars Mekatronik ve Havacılık olarak ürettiğimiz yerli zirai dronlarımız ile ilaçlama döneminde Konya Şubesi olarak yanınızdayız. Drone ile ilaçlama ve gübreleme işlemleri yaparak sizlerde, sıfır ürün zayiatı, sıfır yakıt maliyeti, yüzde otuz ilaç tasarrufu, etkin ve her yere eşit ilaçlama, çamurlu arazide ilaçlama, gece, gündüz ilaçlama yaparak her zaman önde olun. Tarlanızı drone ile ilaçlama ve gübreleme yaparak mahsul verimliliğinizi arttırın. Sizler de detaylı bilgi ve kampanyalardan faydalanmak istiyorsanız iletişime geçiniz. Unutmayın ki Baibars bir tercih değil, ihtiyaçtır. Baibars, Mekatronik ve Havacılık, Konya Şubesi.